Evet, e, hakikaten kaleden başlayan, ta karşı kaleye kadar giden bir pas oyunu, e, antrenmanların karşılığını ve oyuncuların konsantre olarak e, yapmak istediğimiz şeyleri yapmasından çok memnunum aldığımız sonuçtan. Özellikle rakip sahada e, dominant bir pas oyunu, artı kaptırdığımız yerde kontra pres bugün bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesiydi. Ee, birkaç genç oyuncumuzun dinamizm getirmesi de bizim için çok önemliydi. Yani <clears throat> e, pas opsiyonlarımızı, pas istasyonlarımızı e, çok iyi çıkardık ortaya. E, bunun da tabii hareketliliğimizin çok önemi vardı. E, <clears throat> e, topsuz koşular, topla dribling ve de enine ve boyuna dev bir blok gibi, tek bir blok gibi oynamak bugün bizim en önemli e, özelliğimizdi. O yüzden e, çok memnunum. Yani e, hiç e, tartışmasız net bir galibiyet. Rakibini de pozisyona sokmamak bu arada veyahut çok az sıkıntı çektiğimiz bir kaleye gol tutan şut var mı bilmiyorum. Yok herhalde. Ee, e, ofansif futbol modelinin her türlü gereğini sahaya koyan bir takım vardı. Bu da beni çok mutlu etti. Ee, o yüzden yani dünyadaki elit takımların e, oynadığı kazanan ofansif futbol modelini her gereğini sahaya yansıtan bir oyun ve sahada e, bu oyuna e, katkıda bulunan pas opsiyonları, hareketlilik, alan yaratma, topsuz koşu. Yani bugün belki çok daha farklı yendiğimiz maçlar oldu ama bugün birden doksan üçün sonuna kadar ben de zevk aldım. Arkadaşlarım da zevk aldı. İnanıyorum ki seyredenler de zevk aldı. O yüzden bütün oyuncularımı kutluyorum. <clears throat> Tebrik ediyorum. Ee, bu üç puan bize çok iyi geldi. Burada ee, İki kırık bir diz bağı bırakmıştık. Bugün Allah'a şükür ee, sakatsız, kazasız, belasız, sağ salim çok da iyi futbol oynayarak çok iyi bir üç puanla ayrılıyoruz. Ee, Galatasaraylıların da biraz yüreğine su serptik gibi geliyor bana. İhtiyaçları vardı. İyi oynuyorduk ama sonucu alamamıştı. Bugün hem iyi oyun hem sonuç aldık. O yüzden oyuncularımı e, tebrik ediyorum. Hepsini sevgiyle kucaklıyorum.
Bir sorumuz var. Karşılaşma akredite
Bu arada da e, son iki maçta kırk sekiz şut atmışız. yirmi üçü de isabetli, aşağı yukarı yarısı. yüzde ellisi. Tabii bugün bir tane daha atsalardı bininci gol olacaktı. dokuz yüz doksan dokuz olmuş. İnşallah e, ben teknik direktör olduğum zaman için söylüyorum. Bininciyi de en kısa zamanda atarız inşallah. O ara Jese demek ki atsa bininciyi atacak Jese.
Sezgin Evet. Sezgin Gelmez, Beyaz T V. yirmi bir kişiyi bile tamamlayamadığınız, kulübede skoru değiştirecek bile bir forvetiniz bile yoktu. Ee, bir, bu sezon, pardon, biraz karışık olmuş. İki soru bir. yirmi bir kişiyi bile tamamlayamadığınız, kulübede skor değiştirecek bir forvetinizin bile olmadığı bir maçtı. E, Falcao bu karşılaşmada da forma giymedi. Buna rağmen iyi mücadele ve iyi futbolla üç puan aldınız. Bu işin sırrını sizden öğrenebilir miyiz? Falcao yararlı olabilecek mi Galatasaray'a?
Muhakkak ki tabii iyileştiği zaman, kendini iyi hissettiği zaman Falcao önemli bir oyuncudur. Bize tabii ki faydalı olacaktır. Ee, geçen hafta da söylemiştim. Bu hafta maçtan önce de söyledim. İyi oyunumuzun sonuca çevirmek zorundaydık. Geçen hafta sadece bu eksikti. Aşağı yukarı bu maçta girdiğimiz pozisyonların hepsini belki de bir devrede girmiştik. Ama e, futbol oyununun e, vazgeçilmez kuralı işledi bize. İkinciyi, üçüncüyü atmazsanız bir sıfır rakip on kişi de olsa, dokuz kişi de olsa sıkıntılıdır. Onun için geçen hafta ben bir sıfırdan sonra on kişi kalınca ikinci santrforu da soktum. Gerekirse üçüncüyü de sokarım. Çünkü biz Galatasaray takımıyız. Her zaman her yerde Galatasaray takımıyız. Böyle davranma e, doğru buluyorum. E, Çalışmalarımızı söylemiştim. Üzerine koyarak devam ederiz demiştim maçtan önce de inşallah. Üzerine koyduğumuzu düşünüyorum geçen haftanın. Bundan sonra da bu oyunumuzu üzerine koyarak devam edeceğiz. Ee, oynayan arkadaşlarımızı, fedakarlık yapan arkadaşlarımızı Galatasaraylılar ve bizler tabii ki e, dikkatle takip ediyoruz. Ama takım içerisindeki rekabet bize, seviyeli rekabet özellikle bize olumlu, pozitif yansıyacaktır. Elbette e, bütün oyuncularımızın sakat olmadan, hasta olmadan hep beraber olması bizim on bir kurmada sıkıntılık, sıkıntı çekmemizi sağlasa bile biz ona razıyız. Kimse hasta olmasın, kimse sakat olmasın. Ama e, iyi yoldayız. Bunu koruyup e, daha yükseğe çekmeliyiz. E, gençlerimiz de yavaş yavaş geliyor. Onları da sahaya atmaya başladık. E, birinin oynamaması bir diğerinin şansı olmalı. O diğeri de o şansı kullanmalı. Benim anlayışım bu. O yüzden e, bugün güzel bir gündü Galatasaraylılar için. Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Hepinize de iyi akşamlar dilerim.